Rüyada sabun görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada sabun görmek. Rüya sahibinin hayatının içerisinde kötü niyetlere sahip olan insanların varlığına tabir olunur. Aynı zamanda çok çalışarak ve alın teri dökerek para kazanmaya delalet eder. Rüyada sabun görmek ayrıca çok yönlü şekilde tabir edilir. Can sıkıcı olaylar, nahoş sözler, meşakkatli işler olarak değerlendirilebileceği gibi aynı zamanda iş sahibi bir erkek için işlerindeki önemli ve kayda değer gelişmeler şeklinde de yorumlanır. Bir başka tabire göre rüyada sabun görmek ruhun ve kalbin kötülüklerden arındırılmasına, kişinin içini karartan her türlü duygusundan kurtulmasına, geçmişte yaşadığı maddi kayıplar için hayıflanmayı bırakmasına yorulur. Rüyada sabun parçası görmek dar günde güç veren arkadaşa işaret eder. Rüyada elinde sabunla kıyafet yıkayan kişi kaybolan sağlığına yeniden kavuşur, maddi sıkıntıları varsa eline toplu para geçer, Allah katında günah işlediyse secdeye durur ve af diler. Rüyada sabun görmek kişinin plan ve projelerini hayata geçirmesine mani olan nedenlere de işaret eder. Bir kişi rüyasında sabun görürse çevresindekiler tarafından çok kıskanılıyor ve sıkça dedikodusu yapılıyor demektir. Rüyada sabun satın almak. Bu rüya hasta olan kişiler için kısa zaman içinde hastalığının şifa bulacağına, günahlarından arınmak için tövbe edeceğine, tüm üzüntülerinden kurtularak mutlu ve huzurlu bir yaşam süreceğine yorumlanırken, ayrıca kişinin rızkını başkaları yiyecek diye de yorumlanır. Rüyada sabun yediğini görmek. Rüya sahibi için meşakkat olarak tabir edilmektedir. Kişinin para kazanmak için katlandığı zahmet ve zorluk olarak yorumlanmaktadır. Ayrıca bazen de iç daraltan her çeşit duygudan kurtulma, daha önce yaşanan maddi kayıplardan düze çıkma şekillerinde de tabir edilmektedir. Rüyada sabun köpüğü görmek. Rüya sahibinin öfkesine yenik düşerek, kendini zor durumlara düşürmesine işaret eder. Ayrıca ciddiyetsiz kimseye ya da yaptıklarıyla konuştukları birbiriyle örtüşmeyen kişiye işaret eder. Rüyada sabun kalıbı görmek. Bu rüya olumsuzdur ve kötü niyetli insanlara işaret eder. Rüyayı gören kişinin hayatında onun kötülüğünü isteyen ve olumsuzluklar içinde olmasını isteyen insanlar vardır. Bir diğer anlamı da sabun kalıbı gören kişinin omzunda ağlayan birini teselli edeceği anlamına gelir. Rüyada sabun tozu görmek. Rüyada sabun tozu gören kişinin yüzüne gülen ve iyi konuşan fakat onu sırtından bıçaklamak için arkasını dönmesini bekleyen kişiler olduğu şeklinde yorumlanır. Rüyada sabun vermek. Rüyada birine sabun verdiğini görmek hayal kırıklığı yaşamak ve gözyaşı anlamına gelir. Rüya sahibinin çok inandığı ve güvendiği bir kişinin kendisine incitici bir laf etmesine tabir olunur.